Merhaba arkadaşlar. Gerontoloji bölümüyle karşınızdayım. Bu videomuzda gerontoloji bölümünü mümkün olduğunca tanıtmaya çalışacağız. Umarım sizler için faydalı olur. Arkadaşlar, gerontoloji bölümü bir lisans bölümü. Eğitim süresi dört yıl, şayet hazırlık sınıfı olursa beş yıl oluyor. Bölüm için girmeniz gereken sınavlar T Y T ve A Y T sınavları. Bölümün puan türü sayısal, baraj puanı ise yüz seksen. T Y T'nin etkisi yüzde kırk, A Y T'nin etkisi ise yüzde altmış. T Y T'de Türkçe ve matematik testleri var. Her biri yüzde yirmi etkili. A Y T'de ise matematik ve fen testleri var. Her biri yüzde otuz etkili. Ee, A Y T'de sözel ve eşit ağırlık çıkışlı öğrencilerin çözmesi gereken testler de var. Bu testlerden de sorular çözebiliyorsunuz. Ancak bu sorular, e, e, sayısal puanınızı etkilemiyor. Fakat sözel ve eşit ağırlık puan türlerine sahip olduğunuz için alan dışı tercih yapabiliyorsunuz. Gerontoloji mezunlarının çalışma alanlarına, iş imkanlarına bakalım. Bu bölümü bitirenler belediyeler, hastaneler, huzur evleri, darülaceze, yaşlı bakım merkezleri, özel sigorta şirketleri, sağlık teknolojisi şirketleri, yaşlı veya sağlık turizmi sektöründe görev alabiliyor. Peki gerontologlar veya gerontoloji mezunları ne iş yapıyor? Sosyal ve fiziksel rehabilitasyona gereksinim olan yaşlılara plan programları hazırlamak, uygulamak ve yürütmek başlıca görevler arasında yer alıyor. Arkadaşlar, bu bölümden mezun olduktan sonra bir kamu kurumuna atanabilirseniz alacağınız maaş beş ile altı bin lira arasında olacaktır. Özel sektörde çalışmanız da mümkün. Ancak özel sektörde genelde maaşlar biraz daha düşük olabiliyor. K P S S konusunda şans, şanslı bir bölüm olduğunu söyleyemeyiz. Bölüme çok kontenjan ayrılmamış arkadaşlar şimdiye kadar. Son beş yıl gerçekleştirilen K P S S atamalarında bölüme toplamda sekiz kontenjan verilmiş. Mezunlar seksen ve üzeri puanlarla atanabilmiş. Arkadaşlar, bölümle ilgili herhangi bir bilgi güncellemesi olursa videomuzun altında bulunan açıklama bölümünde yer alacaktır bu güncellemeler. Lütfen incelemeyi unutmayın. Bölümü daha ayrıntılı olarak öğrenmek isteyenler için ayrıntılı bir tanıtım yazısı hazırladık elizan nokta net adlı web sitemizde. Dilerseniz Google'a gerontoloji bölümü elizan nokta net yazarak bu ayrıntılı tanıtım yazısına ulaşıp bölüm hakkında merak ettiklerinizi öğrenebilirsiniz. Burada anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.